Sırada özel dedektif Bilal Kartal'la yaptığımız söyleşimiz var. Hep birlikte izleyelim.
Show Life'a hoş geldiniz. Bize İzmir Dedektiflik'ten bahseder misiniz? Ne tür hizmetler veriyorsunuz?
Hizmet alanlarımız değişkendir. Günün şartlarına göre değişir. Ekonomik kriz malum şu anda gündemde. Dolandırıcılık olayları, aldatma olayları, öğrencilerin e, okul çıkışından sonra evlerine gitmeyerek e, uyuşturucu madde kullanmaları, sigara kullanmaları diye sıralayabiliriz.
Sahteciliğe karşı ne tür önlemler alınmalı?
Sahteciye karşı önlemi e, biz almıyoruz. Normalde kendi e, ürünü olan firmalar mutlaka kendi ürünlerinin marka tescilini yaptırmaları gerekiyor. Bunların işlenişi, yani hangi meslek dalında insanlar bize müracaat edecekse kendi bu ticari olarak kurumsal dedektiflik adı altında e, personel araştırması olarak müracaat edebilir. Kendi ürününün taklit edildiğini düşünebilir. Kendi markasının taklit edildiğini düşünebilir. Personelin e, yanlış işler yaptığını düşünebilir. Kendilerini aldattığını düşünebilir. Firmanın e, mallarının dolandırıldığı düşünülebilir. Firma bayilerin e, yanlış bayilik şartlarına aykırı hareket ettiği düşünülebilir. Çok farklı taleplerde geliyor insanlar bize.
İzmir Dedektifliğe başvurmanın ne tür koşulları var?
Bize başvurma koşulları, bize verilecek olan işin statüsü eğer uyuyorsa, Türkiye Cumhuriyeti Kanunlarına aykırı bir talepte e, yoksa bu müracaatın içerisinde biz e, müşterimizle önce telefonda ön bilgi şartında görüşüp daha sonra kendisiyle e, ofisimizde buluşarak işi aldığımızda karşılıklı sözleşme imzalıyoruz. Kendisinden tahsil etmiş olduğumuz paranın tahsilat makbuzunu veriyoruz ve belirlenen süre içerisinde işe başlıyoruz.
Nasıl bir ücret anlayışınız var?
Bu fiyatlarımız her iş alanında değişkendir. Öncelikle ben en düşükten bahsedeyim size. En düşük öğrenci takibidir. Öğrenci takiplerinde ben firma karı talep etmiyorum. Öğrencinin okuldan sonra, okulu dersini görüp de bitirdikten sonra çıkışta direkt evine gidip gitmediği, dışarıda sigara kullanıp kullanmadığı, okul dışından arkadaşlıklar edinip edinmediği, ayrıca okuldan çıktıktan sonra dışarıda alkollü mekanlara gidip gitmediği, işte sigara e, alışverişi yapıp yapmadığı gibi tespitler yapılıyor. Bu tespitler de normalde minimum öğrenci takibidir. Öğrenci takiplerinde şirket firma karı gözetmiyoruz. Normal maliyeti çocuğun velilerinden tahsil ediyoruz.
En çok hangi konularda hizmetlerinize ihtiyaç duyuluyor?
Şimdi Türkiye şartları malum. Ee, Türkiye'de insanlar çok kolay, kısa yoldan para kazanmayı hedefledikleri için en çok dolandırıcılık Çalıntı eşya, çalıntı araba e, üzerine çok fazla talep alıyoruz. Onun haricinde malum e, ekonomide bir çöküş var. Bu ekonomideki çöküşten dolayı insanlar e, ayrılıyorlar. Evliliklerini bitiriyorlar. Bu evlilikleri bitirme aşamasında da mal paylaşımında, çocukların velayetinin alınmasında bayağı şu anda da boşanma e, davaları sayısı geçmiş yıllara göre çok fazla. Çok fazla olduğu için e, ikinci olarak da boşanma davalarının delil toplama işi geliyor. Onun haricinde insanlar e, kendi hayat mücadelelerini verirken çocuklarını ihmal ediyorlar. Bu ihmalin sonucunda da çocukları okuldan sonra e, direkt eve gitmeyip okul dışı arkadaşlıklar kurarak, işte sigara alışkanlığı edinerek uyuşturucuya doğru yönlenme e, çabası içerisinde. Ondan dolayı üçüncü olarak da öğrenci takibi e, işi çok fazla rağbet görüyor.
Hiç ünlü isimlerden talep alıyor musunuz?
Tabii ki ünlülerden e, geçmiş yıllarda çok talep aldık. E, bunlarla ilgili kendi C D, e, e, kendi eserlerinin taklit edildi. Yani işte kasetlerinin kopyalandığı, C D'lerin kopyalandığı e, durumlarda bize gelindi. Tabii ki ünlü yazarların kitaplarının korsan merdiven altı baskı diye tabir ettiğimiz şekilde e, piyasaya sürüldüğü durumlarda ünlü yazarlardan e, talepler geldi. Tabii bunun haricinde büyük şirketlerden, büyük holdinglerden de e, bu konuda talep geldi. Biz bu taleplere cevap verdik.